Şimdi çocuğumuz yarın bir gün bize diyebilir ki neden bana yeterli ilgi, alaka, sevgiyi göstermedin? Sen bana yeterli ilgi, alaka, sevgiyi vermediğin için ben bugün herkesten bu ilgiyi, alakayı almak istiyorum ama ben bu noktada artık kendi kişiliğimden taviz vermek zorunda kalıyorum. Neden beni ihmal ettin? Neden bana yeterince güven vermedin de ben insanlara güvenemiyorum diye size sorabilir. İhtiyaçlarımı karşılamadın, kardeşimle benim aramda adil davranmadın, kararlarıma saygı duymadın, baskı ve şiddet uyguladın, tehdit ettin, alay ettin, kıyaslama yaptın, beni başkalarıyla kıyasladın diye size bu anlamda çeşitli sorular sorabilir. Neden hor görüldün? Alaycı bir yaklaşım sergiledin. Doğru rol model olmadın. Ondan sonra kötü alışkanlıklarımızı onun yanında yaptığınızda neden bana doğru rol model olmadın diye sorabilir. Neden başarılarında yanımda olmadın? Neden koruyup kollamadın diye sizlere bunları sorabilir. Aile bütünlüğümüzü neden sağlamadın? Neden annemle, neden babamla mutlu olmadınız da bize huzurlu bir yuva sağlamadınız? Biz bu huzurlu yuva ortamında niye yetişmedik diye sizden bunun hesabını sorabilirler. Kişisel ve ailevi problemleri çözmek için mücadele edip etmediğinize varıncaya kadar sizlere onlarca soruyu sorabilirler.